Suudi Arabistan'da sabah ezanlarını çok çok evvelden okurlar. Hatta teheccüd vaktinde bir ezan okurlar. Daha böyle şey bitmeden. O ezanı duyup kalktığınız zaman teheccüd namazı kılarsınız. Oruç tutacaksanız yemeğinizi yersiniz. İmsak ondan sonra kesilir. Yani geceliğin böyle bir ezan okurlar onlar. Sabah namazı ezanını da çok erken okurlar. Yani hemen bakın, imsak kesildiği zaman ezan okunmaya başlanır orada. Erken vaktinde de hemen de çarçabuk da kılarlar. Şimdi sabahın o erken vaktini böyle üstüne bastıra bastıra şu sebepten söylüyorum. Bizim tanıdıklardan birisinin misafir gittiği evde küçük bebeğin burnunu sıkmış annesi, burnunu sıkmış, yanağını sıkmış, böyle şey yapmış, mışıl mışıl bebek, şeyde beşikte uyuyan bebeğin burnunu sıkınca tabii nefessiz kaldı mı çocuk çırpınır böyle, bir yanağını şey yaptın mı, çıp çıp filan yaptın mı çocuğu uyandırmış. Niye uyandırıyorsun filan diye böyle bizimkiler tabii Türkiye'den gitmiş olanlar bilmiyorlar bunun sebebini. Ne diye uyandırıyorsun filan? Bu mübarek saatte uyumaya alışmasın. Yani şu mübarek saatte şu çocuk uyumaya alışmasın dermiş. Muhterem kardeşlerim, biliyor musunuz bu zamanın doktorları diyorlar ki çocuğun terbiyesi ananın karnında başlar. Çocuğun terbiyesi daha annesinin karnındayken başlar. Bir kere annesi haram lokma aldım gitti çocuk. Haramla beslendim gitti. Orada artık terbiyenin bir ayağı kaydı zaten. Bir de annesinin intizamlı hayatı ona tesir eder. Çocuk küçüktür ama etrafından duygular toplaya toplaya gittikçe duyguları gelişiyor, uzuvları ona göre gelişiyor. Efendim, sonra sen ona çocuğa mesela belli saatlerde yemek vermeye alıştırdın mı, mama, meme vermeye alıştırdın mı, o saatlerin dışında sakin durur çocuk. 6 saatte bir vereceksin, 4 saatte bir vereceksin. Yani çocuğun şeyine göre neyse intizama alıştırdın mı intizamlı gider. Belli saatlerde altını yapmasına bir alışkanlık verdin mi, altını açmaya alıştırdın mı o saatlerde yapmaya başlar. Yani insanın vücudu bu şeye şuursuz olarak uyar, alışır yani. Şimdi küçücük çocuğun burnunu tutuyor, yanağını sıkıyor, uyandırıyor çocuğu. Sabah namazı vaktinde efendim uyumasın çocuk diye. E canım çocuktur daha filan demişler. Yok demiş. Babası görse beni öldürür alimallah. Babası izin vermez. Babası görse öldürür. Çocuk o vakitte uyanacak, geceleri o vakitte uyanmaya alışacak, büyüdüğü zaman sabah namazı zor gelmeyecek. Anlıyor musunuz muhterem kardeşlerim? Şimdi siz kendi ailenizi düşünün, kendi çocuklarınızı düşünün, kendi hanımlarınızı düşünün. Beni dinleyen hanımlar kendi beylerini düşünsünler. Şimdi bu mikrofondan ve şeyden. Şimdi bazen Hanımlar ibadete düşkündür, beyi kaldırmaya çalışır, kalkmaz. O tarafa o tarafa döner, bey kalkmaz. Veyahut adam ibadete düşkündür, hanımını kaldırmaya çalışır, hanım bir türlü kalkmaz. Yorganı bir o taraftan çeker, bir bu taraftan çeker, ne yapsa nafile, hanım uyanamıyor. Yani mümkün değil. Çocuğu kaldırmaya gidersin, çocuk kalkmaz. Uyandırırsın, koca delikanlı çocuk sana düşman gibi kindar kindar bakar ya sabah bu vaktinde, sübhanallah, şu babamın yaptığına bak, beni böyle uykudan uyandırdı, tatlı yatağımdan kaldırdı bilmem ne filan. Sanki kalkacak bir kavga başlayacakmış gibi. Yani 1, 2, 3 sonra artık sen yanına gitmemeye başlarsın yani. Ne yapayım, söyledikçe kötü oluyorum filan diye. Bak küçükten oluyor terbiye. Çocukların terbiyesi küçükten oluyor muhterem kardeşlerim. Siz onu bebekken öyle burnunu sıkar, yanağını okşar, uyandırırsanız o vakitte uyumama alışır. Büyüdüğü zaman da şıp otomatik olarak efendim sahur vaktinde bakarsın çocuğun gözleri açılmış. Tamam al evladım, Kur'an-ı Kerim'den bir cüz oku, şurayı ezberle, hadi bakalım derslerine çalış, okula, saatler var, okula gidinceye kadar çocuk her şeyini halleder. Ama akşamdan televizyon seyrettirirsen, efendim geç vakit yatırmaya alıştırırsan, büyüklerin sohbetlerine kulak dikip de böyle müdahale etmeye alıştırırsan, o çocuk tabii ne sahur vaktine kalkar, ne seher vaktine kalkar. Uykunun zamanını bilelim, uyanıklığın zamanını bilelim, kârın zamanını bilelim, zararın zamanını bilelim.